Normal doğum için hastaneye başvurdunuz, geldiniz, ondan sonra ilk muayeneniz yapıldı. Bakıldı ki aktif fazdasınız. Aktif fazlası ne demek? Rahim ağzının artık 3-4 santim açıldığı bir dönem demek. 3-4 santimetre açıklık demek artık bundan sonra geriye dönüşümsüz bir şekilde rahim ağzı açılmaya başlayacak demek genellikle. Bazen çok sayıda doğum yapmış olanlarda gebeliğin 3. trimesterinden itibaren bile 1-2 santimetre açıklık olabiliyor. Hatta sonlarına doğru hiç düzenli sancı olmadan bile 3-4 santim açıklık olabiliyor. Demek ki ikinci kriter şu, 4 santimetre açıklık diyelim birinci kriteri. İkinci kriter ise düzenli sancılar. Yani 10 dakikada 3 tane gelen, her biri 50 saniye süren sancılar. Ne yapılıyor? İlk önce doğumhaneye kabul ediyoruz artık. Bir lağman yapıyoruz. Lağman çok önemli çünkü ıkınma esnasında eğer kalın bağırsak içeriği bebeğin başına bulaşırsa o zaman enfeksiyon yaratabilir diye bağırsakların boş olmasını tercih ediyoruz. Aynı zamanda bu doğum sancılarını nispeten düzene sokucu, hatta hızlandırıcı bir fonksiyon bile görüyor. Kan tetkikleri genelde artık hastane koşullarında normal doğumda olsa yapılıyor. Kan grubuna bakıyoruz, kan sayımı yapıyoruz, idrar tahlili yapıyoruz gerekirse eğer. Onun dışında tabii ki sezaryen olma ihtimali de olabileceği için birazdan anlatacağım. Sezaryana da bir anlamda önceden hazırlık yapılmış oluyor tetkik açısından. Doğumhaneye kabul edildikten sonra, yatağınıza yattıktan sonra kardiyotokografi, şu bildiğimiz NST cihazı, bunun artık adı kardiyotokografi oluyor. Kardiyo demek kalp demek, bebeğin kalp atışları, toko rahim kasılması demek, kardiyotokografi bebeğin kalp atışlarını böyle yükselmeleri görüyoruz onda. Toko'da rahim kasılmalarını gösteriyor bize, düzenli mi, ondan sonra amplitüdü ne kadar, hangi aralıklarla geliyor falan diye kardiyotokografi bunu grafiğe döken cihaz. Yani NST cihazının doğumhanedeki adı kardiyotokografi. Bunu da belli aralıklarla yapıyoruz. Ondan sonra belli aralıklarla muayenemizi yapıyoruz. 10 santimetre olunca poş bazen, yani bebeğin sıvı kesesi, amniyon kesesi kendinden açılmış oluyor. Bunun alternatifi de var. Birazdan bahsedeceğim. Bazen de 10 santim olmasına rağmen açılmayabiliyor. Yavaş yavaş ıkınmalar başladıktan sonra kendi kendine açılıyor. 10 santimetre açıldıktan sonra artık doğumhanenin doğum masası adı verilen kısma alıyoruz anne adayını. Yani doğumhanenin iki odası var diyelim. Bir tanesi işte o sancı odası diyoruz biz buna. Bazı yerlerde ağrı odası diyor ama ağrı odası bir koşullama. Sancı odası. Sancı düzenli rahim kasılmaları diyelim. Ondan sonra da doğumhanenin esas bölümü olan o doğum masasının bulunduğu bölümü alıyoruz. Orada ne yapıyoruz? Belli aralıklarla ıkındırıyoruz. Ikınmanın belli bir tekniği var diyelim. O teknik çok önemli ve anne adayının inisiyatifine kalmış. Anne adayın ne kadar güzel ıkınırsa o kadar kısa süre içerisinde 10 cm açıklıktan sonra bebeğini dünyaya getirir. Bununla ilgili linki aşağı koyuyorum. Oradan ıkınma tekniğiyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Videoyu uzatmamak için onu aşağıya koydum. Mesaneyi genelde boşaltıyoruz. Daha rahat ıkınsın diye, hem de bebeğin başı daha rahat ilerlesin diye. Ondan sonra bebek doğuyor işte. Dünyaya geliyor. Dünyaya geldikten sonra ama genelde plasentanın çıkma süresi işte 5 ila 15 dakika sürerken biz o esnada eğer epizyotomi açmışsak, doğum kesisi açmışsak onu kendinden eriyen ipliklerle dikiyoruz. Ondan sonra anne bebeğini emzirmeye başlıyor. Ondan sonra da belli bir süre sonra temizliği yapılıyor, bakımı yapılıyor. Ondan sonra odasına alınıyor. Odasına alındıktan sonra yemeğini yiyor güzelce, suyunu içiyor ve artık anne adayı anneliğe adım attıktan sonra yepyeni bir dünya karşısına çıkmış oluyor. Ondan sonra belli aralıklarla gene tansiyon nabız ölçülüyor. Üstten bakarak involüsyon dediğimiz rahimin küçülmesi, kasılarak küçülmesi, ona bakılıyor. Kanaması takip ediliyor. Ve ondan sonra da 12 saat ila 24 saat sonunda bebek odasında onayı alınarak eğer kanaması normalse, involüsyonu normalse rahimin küçülmesi. Çünkü bebek doğduktan sonra direkt olarak göbek deliği seviyesine kadar inmiş oluyor rahim. Ondan sonra belli aralıklarla küçülüyor. Ona bakıyoruz, involüsyonu normalse eğer, bebek odası onay vermişse, tuvalete de çıkmışsa, gerçi lavman yapıldığı için tuvalete çıkamayabilir. Çünkü bağırsak henüz boş. İdrarını da yaptıktan sonra idrarını yapmış olması çok önemli. Yani idrar fonksiyonlarının başladığının bir göstergesi bu. Ne yapıyoruz? Eve gönderiyoruz. Tabii ki bu basitleştirilmiş doğuma, ki doğumların dünya üzerinde genelde en önemli kısmı bu şekilde gerçekleşiyor. Buna ek olarak neler var? Alternatif olarak epidural var. Epidural dediğimiz yöntem işte doğum sancılarının hissedilmemesi için, hatta doğumu hızlandırmak için bele bir iğne uygulanması. Bunun da linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Epidural genelde 4 cm olduktan sonra içinden ağrı kesici verilmeye başlanıyor. Daha önce takılabilir ama hiç ağrı kesici verilmeden bekletilir. Ondan sonra 4 cm olup da aktif dönem başladıktan sonra epiduralden ağrı kesici vermeye başlıyoruz. Başka bir alternatifte eğer sancılar yolunda gitmiyorsa, düzenli değilse suni sancı verilebilir. Bunun da linkini aşağıda bırakıyorum. Ayrıntısına girmeyeceğiz. Onun dışında doğumu, yani suni sancı hatta bir alternatif bile olabilir. Rahim ağzı açıklığı 4-5 cm iken, 5-6 cm iken amniyotomi dediğimiz özel bir amniyotomi aletimiz var bizim. İnce uzun bir çubuk. Ucu böyle bükülü, İğne gibi bir ucu var. Onu böyle amniyon kesesini açmak için kullanıyoruz. Anne adayı o esnada normal bir muayenenin bir parçası olarak bunu hissediyor. Bebeğe asla zaten herhangi bir şekilde denk gelen bir şey değil. Amniyon kesesini delmek için kullanılan bir şey. Doğumu hızlandırıcı, doğumu yoluna sokucu bir etkisi de var. Onu da genellikle yapıyoruz diyelim. Onun dışında eğer ıkınma esnasında belli bir süre geçmişse veya eğer bu ıkınmalar yolunda gitmezse, bebeği aşağı doğru ittiremezse eğer anne adayı, o zaman üstten bastırarak kontrollü bir şekilde buna Kristeller manevrası adı veriliyor veya vakum yöntemiyle bebeği çıkartıyoruz. Vakumda saçlı deriye uygulanan bir şey, böyle başlık gibi bir şey buraya uygulanıyor. Saçlı deriyi kendi içine çekiyor. Bebeğe herhangi bir şekilde hiçbir şekilde zararı olma olasılığı yok. Usulüne uygun bir şekilde yapıyoruz. Yapılırsa eğer, ki bunu uzman kadın doğum doktoru yapabiliyor sadece. Onu böyle aşağı doğru çekiyoruz. Bu da vakum yöntemiyle doğum demek. Forceps de var. Forceps kaşıklarıyla işte buradan ve buradan bebeğin başına yerleştiriliyor. Onu Türkiye'de çok fazla kullanmıyoruz. Eğer doğum eylemi esnasında, yani doğumun birinci evresinde ve hatta ıkınma evresinde işler yolunda gitmezse, işlerin yolunda gitmemesi ne demek? Suni sancı rağmen açılma devam etmiyorsa eğer veya kardiyotokografi cihazında bebeğin kordon sıkışması bulguları ortaya çıkmışsa veya bebeğe az oksijen gidiyor bulguları ortaya çıkmışsa, o zaman normal doğumu terk edip direkt olarak sezaryana döndüğümüzde oluyor. Yani aşağı yukarı normal doğum başladıktan sonra anne adaylarının %10'u herhangi bir nedenle bebeğin tehlikeye girmesi nedeniyle bebeğin oksijensiz kalmasını engellemek için normal doğumdan sezaryana dönüş yapabiliyoruz yaklaşık olarak %10 kişide. Daha da alternatifleri var. Suda doğum, onun da linki var aşağıda. Evde doğum, onun linki yok aşağıda çünkü evde doğumu ben onaylamıyorum. Çömelerek doğum, farklı işte ıkınma şekilleri, ayakta doğum, bunlara da çok fazla girmiyoruz. Özet olarak söylemek gerekirse doğumhaneye adım attığınız andan itibaren bebeğin doğumuna kadar geçen şeyler bunlar. Bebek doğduktan sonra dediğim gibi az önce anlatmıştık. Emzirmeye başlıyorsunuz. Ondan sonra da 12 ila 24 saat sonunda eğer normal doğum yapmışsanız ki %90 bu olasılık, taburcu oluyorsunuz ve evinize gidiyorsunuz.